Konya Tarım Fuarı, Konya Ticaret Odası Uluslararası Fuar Merkezi'nde 21. kez kapılarını açtı. İlgi yoğundu. İlk gün protokol üyeleri de fuarı ziyaret etti.
Bu fuarda çok sayıda üretici, imalatçı firma en son geliştirdikleri ürünlerini, makinalarını bu fuarda sergileme fırsatı buluyorlar.
Fuarda birçok ürün dikkat çekerken önemli firmalar standları ile çiftçilerin ihtiyaçlarına karşılık veriyor. O firmalardan biri ise Tümosan.
Bu yıl 21.si düzenlenen Konya Tarım Fuarı'na yerli ve milli gururumuz Tümosan damgasını vuruyor. Tümosan birçok özelliğe sahip yeni ürününü görücüye çıkardı.
Tarımda retro esintisi mottosu ile üretilen 90 serisi traktör, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı'nın da katılımı ile sahneye çıktı. Yeni serinin açılışı büyük bir kalabalık ile gerçekleşti.
Tipi güzel, yerli bir üretimin böyle olması çok güzel.
Çok güzel bir inceleyeceğiz.
Vallahi çok başarılı. Yani ülkemize, Türkiye'mizin yerli mi milli.
Tümosan Genel Müdürü Halim Tosun, büyük bir ilgiyle karşılanan yeni 90 Retro serisi hakkında bilgi verdi.
Arkamızda görmüş olduğunuz traktörümüz yine Türkiye'deki tarım alanlarının birleşmesi, birleştirilmesi anlamında yüksek beygir gücüne ihtiyaç olduğunu biz öğrendik. Çiftçilerimiz bize bunu istedi, talep ettiler. 125 beygir gücünde bir traktör ürettik. Tabii bu önümüzdeki yıl TÜMOSAN'ın 50. yılını kutlayacağız. Yine önümüzdeki sene en az 3 modelle daha yeni versiyon, yeni tasarım, yeni konseptle 135-145 beygir güçlerinde traktörümüzü üretmiş olacağız.
Tümosan'ın köklü geçmişine ve başarısına da değinen Tosun şunları ifade etti.
TÜMOSAN'ımız malum Konya'mızın markası. Konya'da şekillendi, Konya'da filizlendi 1976 yılında. Tümosan 9000 adet traktör üretti. Yeni teknolojilerle, yeni tasarımlarla, yeni üretimlerle son 20 yılda ilave 120 bin traktör ürettik.